İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Peygamberler Tarihi yetmiş beşinci Ders Hazreti İshak. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biri Hazreti İshak Aleyhisselam'dır. Hazreti İshak, Şam ve Filistin topraklarında yaşayan Kenanlılara peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti İshak Aleyhisselam, Hazreti İbrahim'in Hazreti Sare'den olan oğludur. Doğmadan önce insan suretinde gelen melekler tarafından Hazreti İbrahim ve Hazreti Sare'ye müjdelenmişti. Hazreti İbrahim ateşten kurtulup Şam bölgesine göç ettikten sonra oraya yerleşmiş, yıllar geçmiş, yaşlanmıştı. İlk hanımı Sare'den çocuğu olmamıştı. Bir gün üç kişi Hazreti İbrahim'e misafir olmuşlardı. Hazreti İbrahim onları karşılamış ve ağırlamıştı. Çok misafirperver olan Hazreti İbrahim hemen kızarmış bir buzağıyı getirip misafirlerine ikram etmiş ve "Yemez misiniz?" demişti. Hazreti İbrahim hem cömert hem misafirperver olduğu için ikram etmede acele ederdi. Bu hareket sürekli yaptığı bir adetiydi. Her ne kadar cömertlik gösterip önlerine güzel bir yemek konduysa da misafirler yemiyor, yemeğe dokunmuyorlardı. Bunu gören Hazreti İbrahim'in içine bir korku düştü. Bu durum ona normal gelmedi. Hanımı Sare de olanları izliyor, nasıl neticeleneceğini merak ediyordu. Misafirlerin bu tutumu karşısında Hazreti İbrahim, "Doğrusu," dedi, "biz sizden korkuyoruz." Üç misafir kendilerini bazı şeyleri açıklamak zorunda hissettiler. Önce Yüce Allah'ın gönderdiği melekler olduklarını söylediler. Bu açıklama üzerine Hazreti İbrahim rahatladı. Daha sonra melekler, "Korkma," dediler. "Gerçekten biz sana bilgili bir oğul müjdeliyoruz," dediler. Böylece Hazreti İshak'ı müjdelemiş oldular. Fakat Hazreti İbrahim yaşlanmıştı.
Ben, dedi, yaşlı biriyken bana oğul müjdesi mi veriyorsunuz? Şaşkın ve umutsuz olan Hazreti İbrahim, meleklerin bu müjdesine inanmak istiyordu. Neye dayanarak beni müjdeliyorsunuz dedi. Seni gerçekten de çocuğun olmakla müjdeliyoruz dediler. Umutsuzlardan olma. Hazreti İbrahim hemen toparlandı ve yoldan çıkanlardan başka kim Allah'ın rahmetinden umudunu keser ki dedi ve teslimiyet gösterdi. Onları ve konuşulanları şaşkınlıkla dinleyen Hazreti İbrahim'in hanımı Sare, o sırada misafirlerine hizmet etmekteydi. Meleklerin müjdesini duymuştu. İshak adında bir oğlu olacağı müjdesi karşısında elinde olmadan bir çığlık attı. Eliyle yüzünü kapattı, utanmıştı. Ay dedi şaşkın şaşkın, ben mi çocuk doğuracağım? Ben kısır bir ihtiyar, kocam da yaşlı biriyken nasıl doğurabilirim? Doğrusu bu şaşılacak bir şey. Ey evin hanımı dediler melekler. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olmuşken Allah'ın emrine nasıl şaşarsın? Sare'nin şaşkın bakışları arasında devam ettiler. Bu iş sana dediğimiz gibidir. Rabbin öyle olmasını buyurdu. Böylece Hazreti Sare olanlara sevinçle güldü. Bundan dolayı sevinçle güldüren anlamına gelen Hazreti İshak'ın doğacağı müjdelendi. Hazreti İshak aleyhisselam müjdelendiği şekliyle doğdu. Tarihçilerin kaydettiklerine göre o zaman Hazreti İbrahim yüz yaşlarındaydı. Hazreti İshak, Hazreti İbrahim ve Sare'nin gözetiminde büyüdü. Yüce Allah onu ve Hazreti İsmail'i Hazreti İbrahim'e yaşlılığında vermişti. Hazreti İshak da doğunca Hazreti İbrahim, ihtiyarlığımla beraber bana İsmail ve İshak'ı veren Allah'a hamdolsun. Şüphesiz Rabbim bütün duaları ve kalpten geçen en ince arzu ve niyazları bilir. Ya Rab, beni ve neslimi namaza devam edenlerden kıl. Duamızı kabul eyle. Ya Rab, beni, anamı, babamı ve bütün müminleri hesap gününde mağfiret eyle.
Hazreti İshak salih kimselerden olup hidayete erenlerdendi. Ayrıca kendisine bereket verilenlerdendi. Anlayış ve kavrayışı güçlü biriydi. Seçkin biri olup Allah'a içten bağlıydı. Ahiret yurdunu sürekli düşünen bilgili bir peygamberdi. Babası Hazreti İbrahim'in vefatından sonra Şam ve Filistin diyarında Allah'ın dininin yayılması için tevhid bayrağını o devraldı. Artık buranın halkına o peygamber olarak görevlendirilmişti. Aynı yıllarda kardeşi Hazreti İsmail de Hicaz bölgesinde peygamberdi. Yüce Allah diğer peygamberleri görevlendirdiği gibi Hazreti İshak da Filistin'de Allah'ın adını yükseltmeye ve insanları Allah'a iman ve itaate çağırdı. Allah'tan başka ilah olmadığını anlatıp durdu. Öyle ki artık insanları doğru yola götüren önder ve saygın bir şahsiyet, bir peygamber olmuştu. Ona inananlar arttıkça arttı. O da onlara namaz kılmayı, zekat vermeyi ve iyi işler yapmayı anlatıp kötülüklerden alıkoydu. Hazreti İshak aleyhisselam yüz seksen yaşındayken Kenanlıların toprağında vefat etmiş ve Filistin'deki El-Halil, Habrun şehrinde babası Hazreti İbrahim aleyhisselamın defnedildiği yerde defnedilmiştir.